A'da bu çıkıyor chat şu.
We are called elsewhere.
Nasıl yani? Aa, Lee Sin support lol. Ananı.
Kalista. Yes, that was our name.
Kanka iyi ki tutturamadım biliyor musun? Ben tam iki olacağız E kaçırdım. Ne yapıyorsun la? Lol. A ayarını yapamadım ama sorun değil. Zaten sağ tıkla oynamaya daha çok alışkınım maalesef ki. Base attığımda yapacağım. Aa evet chat, farmların lane'e gel geliş hızı artmış. Şu anda wave karşı pushlarken bir kez ölürseniz lane'iniz bitiyor. Ve ben doğum günümde açtım o lanet dünyanın en sıkıcı iğrenç ötesi yayınında ben hep wave'lerde geriydim. Fark ettiniz mi? Çünkü aşırı hızlı. Aşırı hızlı geliyor.
First blood. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ya cidden mi? Ya, öf. Şu oyumu tutturmam lazım da. Dur bakayım. Ya çok sinirliyim. Bir kanala sanki abone oluyorum. Ertesi gün yine abone oluyorsu gelmiş gibi hissediyorum. Of, o E'ye nasıl tutmadım ben?
You have slain an enemy.
Kanka E yok. Bir şey değil mi? Benim bu A ayarını chatten A D carry main'lere sesleniyorum. E, yapmamız lazım. Ben şu an A'ya basınca vuruyor musun lan A'ya basınca, onu da anlamadım. Bir de benim auto atağımı kapamamız lazım. Bak base'de ayar yapmayı unuttum. Bunları base attığımda yapacağım. Kanka base direkt çünkü minyonlar çok... Oğlum bu ne minyon? İkinci wave de geldi. Kanka bu wave'i öğrenmemiz lazım. Yeni wave şeyinde ne yapacağımızı anlamamız lazım. Abi çok hızlı. Şimdi bu koridoru açalım kanka, go. E, kıyamam.
Rampage. An ally has been slain.
Bir de ben yayın başlığıma Doğu'yu A G Trash'ı etiketleyecektim. Onu unuttum chat. A G Trash'ı yayınlara başlatmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum çocuklar. Şu an interneti de düzeldi. Bayağı iyi bir interneti var. Bilgisayarı nasıl bilmiyorum.
We I
An enemy has been slain.
Güzel. Evet, wave'lere bakın, kafayı yiyeceğim. Bizim darlama şekli şaka mı peki Jinx'e? Bu ne la?
Unstoppable.
Ha, teşekkürler karpuz. Çok işe yaradı gerçekten.
Dominating. Shut down.
Benim bu hesabıma yan çarımdan hediye ee, Kanlı Ay Kalista atmam lazım.
Enemy has been slain.
E nasıl kesebilmeyi düşünüyorsun sen? Oğlum bir şey diyeceğim. Benim hero hızlanmış ya.
We trust it.
Gel Lee Sin'cim. Thresh geliyor. Bunu bekleyeceğim. Q'sunu yiyeceğim galiba. Da yemeyeyim hadi.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Helal. Thresh'e bak yazıyorlar ya. Başladı benim A G Thresh'le do mentale.
We never.
Abla bak en az beş maç atman lazım yazıyor biri de özelden.
You have slain an enemy. Double kill.
Ya vuracağım şimdi ekrana bir tane. Pardon chat, sinirler gerildi.
He has been slain.
Sonra orada şey varmış chat. Ananı... Bir dakika. Fight çıktı. Bu adam bana çok... Oha. Bir şey değil mi? Bu hero'nun range'i mi uzadı? Hayırdır? Ananı.
An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Kanka Jinx şaka mı ya? Bir şey değil mi? Ben Kalista'yı galiba çok beğendim chat. Çünkü şu an bir buçuk item'ım ve hero acayip akıyor. Akıyor bak. Valla bu benden chatime gelsin bu hareket. Bak bak. Adamın aklıyla oynamasyon. Gel. Ya gel. Yürüyor şu an. Chat nereye yürüyor? Gerizekalı nereye gidiyorsun gerizekalı? Amal. Ya şu hareketi yapsam ne kadar havalı olacaktım. Çıkayım buradan. Çıkayım buradan. Şimdi gideyim şu adamı keseyim sizin için. Aa gerizekalı gel.
An enemy has been slain.
Bir şey diyeceğim. Lux'ın nickine bakayım. Taze şeftali değil değil mi? Ee? Oğlum bu adam ghost mu lan kanka?
You have slain an enemy.
Gerizekalılık var mı ikimizde? Bir, bir hafta oynamamışız ya. <laughs> Bizim beyin. <laughs> Tamam kanka, adama kaçabilecekmiş gibi e, hava atıp onu keserek mentaliyle oynadık. Bu adam şu an takım şey diyor.
Kalista.
Ben base A F K waiting on beş last on seç falan yazıyor şu
That was our name.
Team has destroyed a turret.
an. Okey, güzel oldu. Bunu ilk bunu almış. Niye acaba? Bu arada ben iki item oldum.
Rampage.
Al işte E kaçtı.
An ally has been slain.
Dakika seksen sekiz, ben E kaçırıyorum.
Double kill. You have slain an enemy.
Rahat olduğum hiçbir şey olmaz. Ben base atayım, item'ım bitti. Ya hadi yapma abicim ya. Heh, gidiyorum. Vuruyor.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ya. Ivıı!
An enemy has been slain.
Kız şunları al, küçükleri annem. Aa! Biz mi aldık kanka, neler yaşandı burada? Aklım paraya gitti ya, fokuslanamadım. Dur kanka şunu da alayım. Kanka.
Double kill.
Oh.
An ally has been slain. Killing spree.
Güzel. Tamam, şimdi altı bine ihtiyacımız var chat. Bunu chatimle birlikte alacağım. Yani bana yıllarca abla master ol, abla milletin yayıncısı master, abla sen geri zekalı mısın, neden master olamıyorsunuz yazdınız. O zaman bugün M M R kasma günümde hepinizi chatten çekeceğim ve adam gibi oynayın yani.
Down.
Bakalım siz nasıl oynuyorsunuz.
Has destroyed a turret.
Her gün flash'ıma gülen, her gün intleyince ben chat'e random atan tayfa nasıl oynuyor göreceğiz şimdi. Gelin. Bugün benim size dalga geçme günüm olacak. Surat Master League, anladın mı? Bak. Bak mesela hareketime bak. Bak.
Rampage.
Ultisi yoktur inşallah, rezil olmam. Bak harekete bak mesela. D bir olsam şu hareketi <laughs> şaka. Boş. Ah! Benim ne zaman kendimi lig olarak övsem bunu <laughs> yaşamam.
An enemy has been slain.
Unutmuşum. Bunu unutmuşum chat.
An enemy has been slain.
<laughs> Sizin gıcık olduğunuzu unutmuşum, pardon.
An enemy has been slain.
Oğlum ben seni bir fırlatayım da. Oğlum benim şeyim varmış, alametim. Chat, ben bugün ne yaşamak istiyorum biliyor musunuz? Benim ağladığım pozisyon var ya, A G Trash Fener'e. Öyle bir pozisyon olsun istiyorum. Bu sefer de A G Trash bana Fener attı diye ağlayayım istiyorum. Chat, size bir şey diyeceğim ama yüzde doksan inanmayacaksınız. Dün Foot Watch Party'de benim yanımda olanlar, olan birileri var mı chatten? Siena'ya vardı ama o an orada değildi. Şimdi anlatıyorum. Ben forma almaya gittim ya.
You have slain an enemy.
Sonra bir tanesi A G Trash'te beni biliyor, tamam mı abi ya? Abla ya siz de A G Trash'te daha niye girmiyorsunuz?
Legendary.
Sonra ben ne yaptım sizce? Bu soru bana geldi. Ben nasıl cevap verdim? Soruya nasıl cevap verdim? Tokat. Oğlum niye tokat atayım çocuğa? Ah.
Our task.
Ağladım evet. <laughs> Ağladım bu soruya.
Killing.
Bakayım ama.
Has destroyed a turret.
Double kill.
Kuşu. Ama yayındaki kadar böyle full ağlamasyon değil de göz dolması. Dedim ablam. Şüpheliyim ama yayında ağladığımı bildiği için de soruyor olabilir. Don ben kaçtım. Base atıyorum. Zaten bir de o gün A D carry itemları yeni değişmişti. Ben baygınlık geçiriyordum. Beni wave'in pushlarken bir kestiler. üç wave üst üste geldi. üç wave üst üste geldi. Ay hayır çıkma. Dişli enerji hoş geldin. Şaka yapıyorum bu arada. Umarım böyle şeyleri alınmıyorsunuzdur. Neyse anlatacağımı anlatayım. Ne anlatıyordum? Ha, o gün benim üç wave bir öldü. Bu çocuk üç senedir de değil. Daha da fazladır Thresh oynuyor. Ben bu çocuğu sezon beşten tanıyorum chat. Sezon beş düşünün. Hı. Ya. Bir şey bak.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Abla Adidas tişört mü? Evet. Bunu kafam hafif iyiyken aldım.